Güzel kadınlar niye böyle ağır ya? Kız çok güzel.
Çok mu güzel?
Helal çok güzel.
Çok mu güzel?
Çok güzeldi abi. Ne diyorum lan ben?
Sosyal sorumluluk projesi gibi düşüneceksin.
Beleş ya.
Gerekirse başka ünlü bir oyuncu bulacağım ve onunla beraber bu projeyi yapacağım. Ya siz ne biçim insanlarsınız? Ben anlamıyorum ki ya.
Dumlupınar Film Festivali'nde en iyi erkek oyuncu ödülünü aldı.
Ulan Dumlupınar Film Festivali mi var?
Ama Dumlupınar var. Ladies and gentlemen. Muhsin abi. Yürü git lan. Vay be, verilmiş bir sadakan var ha. Öldürmeyen Allah da öldürmüyor bak. İyi hadi gidelim. Gel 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 gel. Tut, tut, tut.
Oğlum böyle oldu mu? Geri zekalı mısın ya?
Oldu oldu. Sıra dışı bir karakter Yeliz. Gören bir daha dönüp bakıyor. O derece yani.
Tamam tamam. Üçte getir de bir de biz bakalım.
Başrolü buna mı verdin? Benim kadrajımdan bir çık ya.
Neden ondan oyuncu almaya çalışıyorsun? Bunu hiç anlamış değilim yani. Ondan gelecek oyuncu ne olabilir?
Savunun lan köpekler!
Oğlum köpek bebek ayıp oluyor arkadaşlar.
Konuşma lan!
Aslında yayalara ait bir alan olmasına rağmen...
Kestik. Hocam metin biraz didaktik oldu. Biraz gerçekçi olması lazım.
Kim lan bu? Kim bu?
Alın lan pezevengi.
Yeter lan artık. Vallahi çıldırdım ha. Yeter lan!
Bu ilişkiden kimseye bahsetmek falan yok. Çünkü sen dolardan daha iyi yükseliyorsun Burak'cığım.
Kapıya koçbaşı gibi girilir mi ya?
Kim lan bu? Borcunu versen lan pezevenk.
Vereceğiz abi. Ekonomik kriz biliyorsun.
Hayatım. Ali. Muhsin abi!
Muhsin abi bir karar ver. Öleceğim mi ölmeyeceğim mi ya? Aklımızı aldın.
Mucin tipine nasıl aşık oldunuz ya?
Zaten sizin anlamanızı beklemiyorum ama esas estetiği o bana yaptı arkadaşlar.
Maşallah çok inandırıcı oldu. Çok inandırıcı oldu.